Boğa Burcu, hoş geldin sevgili dostum. Sefalar getirdin. Senin için on yedi ve yirmi üç Haziran'ı niyet aldım. Haftanızda neler var diyelim. Bakalım. Haftanızı yorumlayalım. Haydi bakalım. Kaldırıyorum. Şöyle bir gösterelim. Öyle bir şey gördüm ki. Önce şuraya dikkat çekelim. Ee, kafanıza bakın güzel bir kuş konmuş. Yani bu kuş güzel bir habere işaret. Önünü açacak, temizle, temizle, seni temizleyecek, harekete geçirecek bir haberle alakalı olabilir. Zaten kendi çıkmazını yaşıyor gibisin. Neden? Altta bakın iki bacağınızın arasında yine kendiniz varsınız. Köşeye sıkıştığınızı hissediyor olabilirsiniz. Bir çıkmazınız var olabilir. Ve bakın burada E harfi var. İçinde siz varsınız yine. E harfi olan biri tarafından hani belki bir borç alacak verecek davası, belki duygusal bir çıkmaz, her şey olabilir. Ama sen yine o çıkmazının içinde o beyazlığı, o karanlığın içinde o beyazlığı yakalamışsın. Hani bir şaşkınlık, bir yönünü kaybetme, karmaşık düşüncelere sahip olmak, belki korkmak, bir şeyler olabilir. Gerçi Boğa burcunun hani analizini yapacak olursak fazla bir şeyden korkmaz ama e, insani olarak böyle bir takım şeylerin üzerinize gelmesi ve sizi sıkıp bunaltması var. Ama kuş uygun yerde gelmiş. Seni şu çıkmazından çıkaracak bir şey. Ve sen arkanı başka bir şeye, yani yönünü başka bir şeye dönmüşsün artık sevgili dostum. Uğraştığın meseleler kendine ait, özel hayatına ait şeyler gibi. Ve bakın burada öyle bir insan bir tekme sallıyor ki görebildiniz mi? Bacağını sonuna kadar açmış, tam sırtınıza değmek üzere. Ama burada sırtınızdan böyle öyle bir el uzanmış ki o ayağı geri itiyor. Oradaki bağlantıyı görebiliyor musunuz? Bakın tam şurada sırtınızdan çıkan bir bağlantı tam ayağını bu insanın geri itiyor. Yani bu bir ihanet olur, aldanma olur. Sırtını döndüğün zaman sırtından vuracak insanların var olması olur. Ama sen korunuyorsun. Belki seni düşüncelerin, duyguların ya da işte yaptığın doğalsal çalışmaların koruması olabilir. Yani burada kimse için kötü düşünmeyen bir insan olarak çıktınız. Yani artık bazı meseleleri kendiniz hallediyorsunuz. Kimsenin böyle etlisine sütlüsüne karışmamak var. Ama buradaki insanın şu durumu seni birazcık, yani bundan habersiz değilsiniz. Seni birazcık <clears throat> sarsmış olabilir. Bunu yine neye yoracağım ben? <clears throat> Evet, şimdi burada kalmıştık. İçtenlikten yoksun bir ilişkiye ya da sizin çevrenizde güvenebileceğiniz kimsenin olmayışına yoracağım. Burada bunlar var. Yani böyle bir durum. E harfi artık evinde mi? Artık E harfli olan, olan bir kişiyle mi sıkıntın var? Onun geçmesi anlamını taşıyor. Zaten bakın bir şey böyle bozulmak üzere, yıkılmak üzere ve sen onu üstten kucaklamışsın şu yapıyı. Düşmesine izin vermek istemiyorsun. Yakaladığın bir şey var. İki rakamıyla aşk hayatın, duygusal hayatın olabilir. Yani bir şans elde ettiğin bir şey de olabilir. Maddi bir şey de olur ama iki direkt böyle aşk, ilişkisel, özel durumlarla alakalı bir süreç. Bir şey yakalamışsın. Onu bırakmak istemiyorsun. Bu noktada yıkılmasına izin vermediğin bir şey var. Var gücünle bakın bu şeyi kaldırmaya çalışmak, o aşağı düşecek yapıyı kurtarma çabası içerisindesin. İş yerindeki sorunlar olur. Ee, ya da işte sonuçları artık ufak zararlara yol açacak belki küçük hatalar yaptın. O hataları telafi etmek olur. Ama burada alttan da desteğiniz var. Yani siz, sizin çabalamanıza karşın karşıdan da bir destek var. O kadar çok uçaklar geldi ki. Yukarı doğru gidiyor. yedi rakamı var. Siz yer değiştirecek olabilirsiniz. Bir yere gidecek olabilirsiniz. İhtiyacınız olan bir yer değişikliği ya da işte bir yere gitmek. Planı yapılan bunlarsa bu noktada harekete geçiyorsun. Ee, ve yine hareket ederken akılcı tutumlar sergiliyorsunuz. Bu tamamen uçak bir yere yolculuğu anlatıyor. Bir yere gitme ihtiyacınızın var olduğunu anlatıyor. Yine kendinize bir yer bulup çıkmışsınız. Bakın. Ee, şimdi kalpte öyle bir görüntü gördüm ki ben. Kalbinizde bir hayvan var. Bu hayvan artık biraz cılızlaşmış. Bu hayvan bir aslan gibi, bir kaplan gibi ama karnı içine geçmiş gibi. İnce, uzun bir yapısı çıktı. Yani sen şu aralar inancını yitirmiş de olabilirsin. Kalben kimseye güvenmiyor da olabilirsin. Burada bir inanç tazelemesi yapman lazım. Ee, ve her şeyin hani olumlu yönde gelişeceğine inanman lazım. Belki de bir takım kimselere, kimse derken belki çocuğuna, belki işte iş yaptığın kimseye birazcık güvenmen lazım. E, yukarıda güveninin boşa çıktığını söyledik ama bu tamamen inançsal bakın zayıflama. Ve size o kaplan ne getiriyor biliyor musunuz? Kaçan birini geri getiriyor. Kaçan bir fırsat olur, kaçan bir kişi olur. Bu tamamen kalbinizde.
Yani size yanlış yapmış birini ya da telafisini yapman gereken bir şeyi cılızlaşmış olsa da, bakın zayıf olsa da onu tutma yeteneği ve yetisini halen kaybetmeyen bir hayvan var. Sen bu durumda da bir şeyleri aşabilir, yapabilirsin. Yani hırsını kaybetmiş olabilirsin, bir şeye ilgini kaybetmiş olabilirsin vesaire. Çoğaltıyorum. Burada yine de o zayıf hayvan karşınıza o istediğiniz şeyi getirmesi, belki birinin bir pişmanlığı, bunu dile getirecek biri var size. Eninde sonunda karşına gelecek, seninle hesaplaşacak bir kişi de olabilir. Kaderden kaçılmaz ya bir de. Öyle bir durumun da var olabilir. Böyle. Niyetler tutulsun. Sevgili Boğa Burcu. Hadi bakalım. <clears throat> Belki de bu kalpteki durum işte o korkuların hani yok olması anlamını, zayıflaması anlamına da gelir. Öyle de bir şey hissettim. Korkuların güçsüz düşecek senin karşında. İki insanın bakın el ele tutuşup bir şeyi halen düzenli tutma çabası var. Şu akış güzel. Şu akış sizi kendinize getirecek olaylarla dolu. Bir tane burada civciviniz var. Surat <clears throat> olarak göründü. Sürpriz bir gelişme inşallah. Ee, işte bu iki kişi bir çocuğu koruyor gibi de çıktılar. Çocuk istiyor da olabilirler. Bakın küçücük bir şey var. Bir iş ortaklığın bozulmasını istemiyor da olabilirler. Evlendikleri e, evlilik düzeniniz varsa o düzenin bozulmasını da istemiyor olabilirsiniz. Ama o yapı halen korunuyor. Kırk ayak gibi bir insan çıkmış sevgili dostlarım hayatınızda. Her yere değip geliyor, bir de sizin hayatınıza gelip girmeye veya sizinle de konuşmaya çalışıyor. Yani bu insanın arkasında kimlerin olduğunu, neyin olduğunu, nasıl biri olduğunu biliyorsun. Kırk ayak gibi sürüyerek geliyor her şeyini, karşınıza dikili veriyor. Siz bu insanın arkasının boş olmadığını, belki sizin çok da hoşunuza gitmeyen bir insanla görüştüğünü, konuştuğunu biliyorsun. Ama ona karşı yine de nezaketini koruyorsun. Böyle de bir durumun var. Bir çanta. Çantanın içine her şeyi doldurmuşsunuz. Sırtınızda bir çanta var şurada. Maddi manevi anlamda bir şeyler biriktirmişsin. O birikimlerine artık kullanma vakti gelmiş.
Evet. Böyle göğüse göğüse çarpan şeyler var. Bu duygusal travmalar olabilir. Bakın bir şeylere cesaret etmekten kaçınmayan bir insan var. Siz burada göğsünüzü gere gere dururken şöyle gelip tam göğüs bölgenize böyle çarpan, içine giren bir şey var. Bir insan bakın. Cesaret gösterebiliyor karşında. Bir hak iddia edebiliyor. Üç rakamı var. Parasal bir durumdan dolayı şu an düşman olduğunuz biri de olabilir. Öyle de bir durumu yansıtıyor. Bu tam tersi siz de olabilirsiniz ama sizin orada bir mağrur duruşunuz var. O yüzden dolayı ben o tarafı, diğer tarafı bir şeylere cesaret edebilme, e, hatta şöyle diyeyim, bir şeylere cesaret edebilme aptallığını gösterebilecek bir insan var. Evet, o yüzden dolayı siz o tarafta daha mağrur, daha asil çıktınız. Onun için o taraf karşı taraf. Baş bölgesi yok zaten. Demek ki kendi aklıyla hareket etmeyen bir insan da olabilir bu. Haydi bakalım. Evet. <clears throat> Şu kart güzel yerde geldi. Bazı şeylerin sınırsızlığına inanmış gibisin. Yani aşkın, ilişkinin belki sonsuza kadar uzun ömürlü olacağına, sonsuza kadar süreceğine ya da iş anlamında, maddi anlamda e, bu iş beni kurtarır dediğin yerde bir anda hani böyle bir sıkıntıyla karşılaşmak, kayıpla karşılaşmak. Demek ki bazı riskler vardı ve sen o riskleri göz ardı ettin. Yani zaten normal giden, sorunsuz giden bir dönemde bile bakın riskler vardır. Onun için kayıp yaşıyorsanız maddesel manen, her şeyin bir sonu olacağına, biteceğine ya da bir yerde sorun çıkabileceğine inanmalısın. Çünkü hiçbir şey dört dörtlük olmaz.
<clears throat> Şu an itibariyle tanıyamadığın kişiler var. Eşin, iş arkadaşın, başka ortamda seninle yiyip içen, sonrasında değişen bir insan olabilir. Ve sen arana tamamen set çekiyorsun. Bunları görmek, yüzlerini bile görmek istemiyorsun. Ya da sosyal ortamdan kendini izole etmişsin, çıkarmışsın. Dışa dönük yaşamıyorsun. Neden? Çünkü ölü toprağa serpilmek var. Tamamıyla kalpteki duygusal durumları, çatışmaları, travmaları ben size yorumladım zaten. İhaneti görmek, bir karanlığı yaşamak, bir şeyin üzüntüsünü yaşamak var. Evet, bu ölçüde rahatlamaya ihtiyacın var. Huzursuzsun. Bir şeyler seni huzursuz ediyor. Mutsuzsun. Pusulanı doğru yöne çevirmelisin artık. Bunu yapabildiğin takdirde rahatlayacaksın. Şimdi oraları detaylı detaylı yorumlayacağım. Bakın, tilkilik yapan kişiler var. Görebiliyor musunuz? Yani bir tehlike, dikkat gerektirecek olan bir şey. Kendini kurnaz sanan biri. Biraz önce hani bir durumdan bahsettim. Kendi kendine böyle bir gaza gelen, cesaret bulan, size belki kardeşin, yani öyle de olabilir. Sana ağzını açma cesareti gösterebiliyor. Sen burada adaletliyken ama. Bakın ben burada sizi savunmak için demiyorum ama sen burada objektifsin, tarafsızsın. Kendi çıkarlarını bile düşünmediğin bir dönemde seni, onun sana bunu yansıtması, bu ilişkisel de olur. Kendini düşünmeden bu ilişkiye atlaman, bir şeyleri göz ardı etmen, belki aileni arkanda bırakman. Bu insana yani vız gelmiş gibi. Bu açıdan sıkıntılar yaşıyorsun. Yani kısacası güveninizi boşa çıkaran bir takım kimseler var. Yanlış yapabilirsin, yanlış davranışlarda bulunabilirsin kartı aynı zamanda. Ona dikkat edin. Yani belki bir anda öfkeleneceksin, sinirleneceksin, bağları koparmak isteyeceksin, alıp başına gitmek isteyeceksin, belki başka bir şey. Ama burada birazcık sakin ol kartı var. Yine atılan adımlara dikkat edin. Vereceğiniz kararlar sizi uzun vadede nasıl etkiler, bunu düşünerek karar verin.
<clears throat> Güzel güzel dua ediyorsunuz. Vicdan azabı çeken biri var onun haricinde. Yalnızlık çeken, vicdan azabı çeken, uyku problemleri çeken bir insan var. Derin sıkıntılarda olabilirsin diyor kartım. Ama acıdan doğacak yeni bir dönem var sana. O güneş yeniden yüzünü gösterecek. O karanlığından tekrardan çıkacaksın. Zamanla gelecek olan iyi bir sağlık var. Tabii bu noktada bazı yardımlar sona ermiş olabilir mi? Evet. Belki o yardımların sona ermesinden dolayı sıkıntılar yaşıyorsun. Ve kartlarım size şunu hatırlatıyor. Direnç ve sabır gösterme gerekliliğini. Sizi oyalayan, enerjinizi çalıp kendi hayatına yükleyen biri var. Sizden o enerjiyi alıyor, o enerjiyi size yansıtmadan kendi hayatında kullanıyor. Bazı bölümlerinde, ailesel bölümlerinde, iş bölümlerinde o güneş enerjisini senden alıyor sevgili dostum. Ve sana hiçbir şey sunmuyor. Bu açıdan bu insanın artık senin enerjisi, enerjini çalmasına ya da bir iştir. Burada hep sen hani sorumlulukları alıyorsundur, hep sen kullanılıyorsundur vesaire. Burada bir o olaya set çekiyorsun. Çok güzel geldi. Yerinde bir davranış olarak geldi bu da. Yani bu güneşini sen kendi hayatında kendin için kullanacaksın. Yani iki taraf da çıkmış. Onu da yorumlayacağım ama şurada bir kart çekelim tekrardan. Vicdan azabı olabilir demiştik. Öyle hatırlıyorum. Yine suçluluk duygusu var. Bazı şeyler için kendine haksızlık yapıyor olabilirsin. Yani çünkü gerçekten burada nesnel bir bakış açın var. Objektif değerlendirmeli, e, objektif değerlendirmişsin her şeyi. Ama karşında sefilleşen, cimrilik eden bir kişi veya bir durumdan hakkını alamamam var.
Çok kendinize yüklenmenize, suçluluk duymanıza gerek yok. Yani acaba biraz daha mücadele etseydim değişir miydi? Hayır. Acaba biraz daha kendimden bir şeyler verseydim, ödünler, tavizler ya da daha çok çalışsaydım başarılı olabilir miydim? Hayır. Ve sen yavaşladığını hissediyorsun şu an. Bu işin bitimiyle ya da bir kayıpla ya da eksilen bir şeyle. Ama burada kartlarım diyor ki o yavaşlama enerjisi aslında e, sana bir hani evet yavaşladın diyelim. Bir şeyler yavaşladı. Durağan hale geldi. Ama bu sana sabır yükleyecek. Yavaşlama eşittir sabır. Eşittir başarı. Budur. Çiçekleneceksin. Maddesel dünyada evet kazanımların artacak. Üzüm toplayan bir insan var. Artık kendin için bir şeyler yapma vakti geldi. Evet, böyle bir e, durumu yansıttı kartlarımız. Dengeye getiriyor seni bu olaylar. Ve e, her ne kadar kaplumbağa enerjisi burada yavaşlama olarak çıksa da istikrarlı, istikrarını koruyuşun dolayısıyla kazanacakların var. Yani sabit kalmalısın. Yatırımlarınızda olsun, özel hayatınızda olsun. Dengeye geleceksin. Sana çok sinirliyim. Neden acaba? Şu güneşi kestiği için mi? Bu insan bu güneşi sana defalarca verdi, sundu. Ama sen onun karşılığında hiçbir şey vermedin. Huzursuzluktan, belirsizlikten, bazı çıkmazlardan. Haya, yani bu varken bile, bu insan varken bile siz hep yalnızmışsınız. Böyle geldi. Tabii yanlış anlaşılmalar yine olabilir mi? Bir kısmınız için olabilir. Ee, peki bu insan sana bu güneşi sunarken, bunu verirken sen karşılığında ne verdin? Sadece bunu kendine çektin ve kullandın. Maddi manevi anlamda bu insana bir şey sunmadın. Böyle bir durum. Ama sonrasına baktığım zaman tilkilik etmesi var bir de yani. Üstüne üstlük. Kurnazlık ettiğini sanan, bazı yalanlar söyleyen bir insan. Ama bakıyorum. Şimdi siz eğer kararlıysanız, yani ben bu insanla yolumu kesip bitireceğim. Ee, şu an öylesine yine de dinliyorum diyorsan senin karşına çok dostane, çok e, sadakatli bir insan çıkıyor. Köpek ruhlu bir insan çıktı. Tilkiye karşı köpek. Biri kurnaz, samimiyetsiz, yalancı. Birisi daha babacan tavırlı, daha sadakatli.
Artık seçim sırası sizde. Tabii bu tilkiden <clears throat> e, yani kürkçü dükkanına dönecek bir tilki var da teklif sunacak size. Onu bekliyorsanız. Yatışma hali var. Teklif sunacak. Bu teklifi sen e, değerlendirecek de olabilirsin. Yani belki birbirinize karşı daha anlayışlı olarak ilişkiyi devam ettirmeye çalışacaksın sevgili dostum. Böyle. Ama bir yerde hani bir dur enerjisi var sizde. Bir kere onun altını çizeyim. Bir dur. Ee, bir kendine gel enerjisi var karşı taraf için. Bunu yansıtıyorsun. Yani tabii yaşanılan güzel şeyler yok mu? Var. Ama bir hamlede de silinebilecek türden çıkmış. Yani kızdığın zaman gemileri yakabilirsin sevgili Boğa burcu. Bunu da unutmayın. Size hatırlatayım tekrardan. Kartlarda bu enerji de çıktı. Evet, seni dengeye ulaştıracak bir ilişki geliyor. Ya da bu insan dengesini kaybetmişse ona dengesini tekrardan kurdurmak için çabalıyorsun. Sizler için ben yorumumu yaptım. Tabii ki <clears throat> neşeli, sağlıklı, mutlu kalın. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun. Diğer açılımlarımızda görüşürüz. Hoşça kalın.